Aynı yoldan
Anne bizim şarkı başladı, koş.
Biz aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar
Bizim şarkılarımız da reis gibi millidir, yerlidir, efsanedir.
Yeni nükleer santraller, köprüler, uçaklar, gemiler, enerji keşifleri.
Yeni yazılımlar.
Yeni yazılımlar, hepsini biz gerçekleştireceğiz. İnşallah. O bize çok güveniyor.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir.
Atalarımız sayesinde Çanakkale geçilmez olmuştu. Şimdi de bizler gök vatanımızı geçilmez kılıyoruz. Ne kadar gururlansak azdır.
Ferhat Şirin'in aşkından dağları delmiş, bizim reis de milletin aşkından dağları yara yara geliyor maşallah.
Reis geliyor reis de dağları yara yara. Reis geliyor reis de dağları.
Kızıl elmamız havalandı. Bayrağımızın en yükseklerde dalgalanması yakındır.
Benim yolum kızıl elma, sakın ha engel olma. Benim yolum kızıl elma, sakın ha engel olma. Aynı yolda buluşalım, sonra saçını yolma.
Bu şarkıyla tam 30 yıl öncesine gittim. Asıl şimdi Erdoğan'ın vakti geldi.
Allah'ım devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbi. Amin.
Mazlumlar sevinsin diye birliğin vakti şimdi.
Sizce hangisi kazanır? Nefret mi, aşk mı?
Kim diyoruz? Kime karşı diyoruz?
Yedi güne karşı, yedi düvele karşı.
Peki ne diyoruz?
Aşkınan çalışan yorulmaz.